Hadi gel. Şimdi ilk kez beni görüyor. Hiç daha önce yakınlaşmadım ona. Benden korkuyor. Açıkçası ben de ondan biraz korkuyorum ama her zaman şuna inanıyorum. Sevginin iyileştirilebileceğine inanıyorum. Bir bakalım, bir yaklaşalım ona. Ama tabii dost olduğumuzu göstermemiz lazım. Evet. Şimdi yaş mamamızı koklatalım ona. Oğlum hadi gel. Hayır, hayır, hayır. Bak bir şey yok, bak bir şey yok. O mesafeyi tabii koruyalım. Hadi gel, hadi gel. Bak bir şey yok, bak bir şey yok. Bak görüyor musun? Bak mama mıdır bak. Hadi. Bak hatta şöyle yapayım. Dur. Bak. Bak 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 bir şey yok. <laughs> Gel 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 gel. Gel senle bence dost olalım gel. Hadi. Tamam, dur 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 acele etme dur. Bir şey yok, bir şey yok, bak burada bak. Şimdi ikinci aşamaya geçeceğiz. Bak halen de tepkili, ne olur ne olmaz. Şimdi biraz da kuru mama vereceğiz ona. Biraz da kuru mama götürelim. Tabii sahipli köpek gözü kalmış mamada. O yüzden ne olursa olsun tedbir her zaman iyidir. Gel oğlum, gel. Gel. Aynısı bak, aynısı bak. Hadi gel. Hadi gel. Gel. Yine de en azından bu kadar yakınlaştık, o da var.
Abi kendini sevdirsene biraz.
Sevdireceğim.
He.
Şimdi sen dediğin gibi aceleci olursam hayvanı korkuturum. O da kendini korumak için saldırır. Şimdi başta dediğimiz gibi bir önce dost olduğumuzu göstermemiz lazım. Onu da ne yapacağız biliyor musun? Bir dahaki videoda onu göstereceğiz. Bir dahaki videoda.